A K P'nin cemevlerine ilişkin üzerinde çalıştığı düzenlemede cemevlerine ibadethane taleplerine karşılık kültür merkezi statüsü verilecek olmasına Fatih Portakal tepki gösterdi. Cemevleriyle ilgili bir düzenleme üzerinde çalışan A K P'nin bu kapsamda atılacak üç adımı gündemine aldığı belirtiliyor. Buna göre cemevlerine ibadethane taleplerine karşılık kültür merkezi statüsü verilecek. Fatih Portakal, cemevlerinin kültür merkezi olarak nitelendirilmesine sert tepki gösterdi. Söz konusu çalışmanın A K P'nin cemevlerine ibadethane ismini verip vermemesiyle alakalı olmadığını söyleyen Portakal, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Hala anlamamakta ayak diretiyor yönetenler. Kültür merkezi olsun isteniyor. İstenen ibadethane olarak kabul edilmesi. Bu kadar zor mu? Hem sizin izin verip vermemenizle de alakası yok bu işin. Bu insanların hakları. Nokta. İktidara yakın Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi bugünkü köşesinde söz konusu çalışmayla ilgili ayrıntıları aktardı. AK Parti cemevlerini oy hesabıyla ziyaret etmemeli. Çünkü bu samimi olmaz. Ama Türkiye'nin sosyal barışıyla din, vicdan ve hürriyeti açısından konuya yaklaşılmalı diyen Selvi, iktidarın bu kez hak temelli bir açılımın hazırlığında olduğunu belirtip yapılması düşünülenleri şöyle sıraladı. Birincisi, cemevlerinin ibadethane sayılması talepleri söz konusu ama kabinedeki eğilim cemevlerinin kültür merkezi statüsüne kavuşturulması yönünde. İkincisi, cemevlerinde görevli olan dedelere maaş bağlanması. Üçüncüsü, cemevlerinin elektrik ve su giderlerinin devlet tarafından karşılanması diye sıraladı.